Evet, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lineer Cebir serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün konu anlatmayacağım. Bugün bir soru çözelim istedim. Lineer cebirde özellikle birinci sınıfta gördüğümüz ve sonrasında da özellikle grup ve halka yapılarında sıkça karşımıza çıkan Altuzay kavramını ve daha sonrasında alt halka kavramlarını kurmamız için e, öncelikle Altuzay olduğunu gösterme ile ilgili birkaç soru çözelim istedim. Bir tane lemmamız var. Bu lemma bizi oldukça rahatlatacak. Sebebi ne diye sorarsanız, çünkü bildiğiniz gibi bir, bir vektör uzayını biz on tane aksiyomla sağlıyoruz. iki tane aksiyom kapalılık aksiyomu. Diğer sekiz tanesi, dört tanesi vektörel toplam aksiyomu, dört tanesi de ska-, skalar çarpım aksiyomları. Onları sağlaması lazım. Bu sebeple eğer biz bir W alt uzayını arıyorsak o on tane aksiyomu da sağlamadığını göstermemiz lazım. Ve bu oldukça teferruatlı ve pratik olmayan bir yol. Bu lemma işte bizi o teferruattan kurtarıyor. Diyor ki eğer W e, süslü V'nin bir alt uzayıysa, ki buradaki V de bir vektör uzayı bu arada. O halde sen U ve V, e, W'dan aldığın U ve V niye boş küme olamıyor? Çünkü boş kümenin Altuzay olamayacağı oldukça açık. Bu sebeple bir eleman aldığımızı varsayıyoruz. U ve V W'dan aldığımız zaman U artı V de W'da ve K, bu K cismi, K cisminden aldığımız bir elemanla skalar çarpımı yaptığımızda o vektörü, o da W'daysa o halde W süslü V'nin bir Altuzayı diyebiliyoruz. Bu iki şartı sağlamamız bizim için yeterli. Bunu, bu iki şart sağlanıyorsa Altuzay diyebiliyoruz. Şimdi sorumuza bakalım. Bir H kümesi tanımlamış. Bu H kümesi gördüğümüz gibi T ve S reel sayılar olmak üzere bu şekilde tanımlı. Gördüğünüz gibi burada aslında üç tane, değil mi? Ee, burada baktığınız zaman bu x bir, y bir, z bir gibi düşünüp bu aslında R küp uzayının bir alt uzayı olduğu açık. Çünkü t eksi s de bir reel sayı, eksi iki t artı s de bir reel sayı, üç t eksi iki s de bir reel sayı. Bu sebeple bu aslında R küpün bir alt uzayı dediysem e, lütfen kusura bakmayın, alt kümesi. Öncelikle böyle başlayalım. Yani H kümesi aslında R küpün bir alt kümesi. Zaten her vektör uzayı da bir kümedir. Öyle tanımlıyoruz ya hani V bir küme olsun diyerek başlıyoruz. Şimdi herhangi bir vektör alacağım. İki vektör alacağım ve bu iki vektörü toplamak istiyorum. Şimdi vektörlerden birisi gördüğünüz gibi şöyle alalım. Mesela U'yu şu şekilde tanımlayalım. U ve V H'ta olsun. U'yu şöyle tanımlayalım gençler. U'yu T bir eksi S bir virgül eksi iki T bir artı S bir üç T bir eksi iki S bir şeklinde tanımlayalım. V'yi de tanımlayalım. V'yi de gençler T iki eksi S iki eksi iki T iki artı S iki ve üç T iki eksi iki S iki şeklinde tanımladık. Şimdi vektörel toplam yapacağız. Bizim burası R küpün alt kümesi olduğundan dolayı bizim vektörel toplamımız aslında bildiğimiz sıralı ikililerin ve buradaki sıralı üçlerin toplamı. Yani aynı indistekiler toplanır. Bizim vektörel toplamımız bu. Bunu nereden biliyoruz? R küpün alt kümesi olduğundan dolayı söyledik bunu. O halde U artı V'ye bakalım. U artı V. Niye burada süslü artı kullanıyorum? Çünkü bazı vektör uzaylarında bu artı bildiğimiz reel sayılardaki toplama olmayabilir. Bu sebeple kümenin işlemini kullanıyorum. U artı V ne olur gençler? Uzun uzun yazmayayım. İndisleri topladığımız zaman T bir eksi S bir artı T iki eksi S iki virgül eksi iki T bir artı S bir artı eksi iki T iki artı S iki virgül üç T bir eksi iki S bir artı üç T iki eksi iki S iki. Peki. Peki ben bunun H'lı olup olmadığını nereden bileceğim? Gençler bunu şu şekilde bileceğiz. Bakın buradaki T'leri ve S'leri yan yana toplayacağım. Yan yana getireceğim. Çünkü bunlar bildiğimiz reel sayılardaki çıkarma ve toplama işlemi olduğundan değişmelidir. Buradaki T bir ve T ikileri de yan yana getireceğim. Buradaki T iki, T bir ve S bir, S ikiyi yan yana getireceğim. Ve bu aslında şuna dönüşecek bakın. T bir artı T iki eksi S bir artı S iki virgül. Buraya geldiğimizde gençler burası ne oldu? Eksi iki T bir e, eksi iki T iki artı S bir artı S iki. Doğru mu? Doğru. Gençler buraya geldim. Burası da parantez içerisinde üç T bir artı üç T iki eksi iki S bir artı iki S iki. Tamam. Kümemizi bu şekilde yazdık. Peki. Gençler şimdi bu T bir ve T ikilerin toplamı da bir reel sayı değil mi? O halde ben buraya aslında T üç gibi bir, bir şey atayabilirim. Eğer T bir ile T ikinin toplamı T üç ise eksi iki tane T bir ile T ikinin toplamı da eksi iki tane T üçtür. Dikkat, buraya gelip T dört yazmıyorum çünkü T bir ile T ikinin toplamına bağlı bu değerde. Benzer şekilde burası da üç T üç. Doğru mu? Doğru. Tabii bunları bu şekilde sınavda yazmayın sakın. Hocanız puan vermez. Bunları tek tek işte T bir ile T iki reel sayı olduğundan T üç gibi bir reel sayıya eşittir deyip alt alta eşitlikleri koyun. Buradaki S bir S ikiye de S üç diyelim gençler. O halde burası yine S üç oldu. Gençler burası da iki S üç oldu.
Ha, Z gibi oldu şurası. Şunu düzgün yapalım. iki S üç. Yani aslında benim kümem T üç eksi S üç, eksi iki T üç artı S üç, üç T üç eksi iki S üç. Bakın kümenin tanımına. T üç eksi S üç güzel var. Eksi iki T üç artı S üç, bakın bu da var. üç T üç eksi iki S üç, bu da var. Aslında demek ki benim bu bulduğum U artı V vektörü şu formda. Eğer bu formdaysa demek ki bunun bir elemanı, bunun bir vektörü. O halde U artı V'nin ne olduğunu gösterdik? Ee, H kümesinde olduğunu gösterdik. Bu birinci adım. Bunu gösterdikten sonra şimdi bir de e, skaler çarpım göstermemiz lazım. Gençler burada R küpte çalıştığımızdan dolayı biz K cismini reel sayı cismi alacağız. Gidip de K cismi yazmayın çünkü R küp olduğu için reel sayı cismi almamız gerekir. Anlaştık mı? Reel sayıların bu arada bir cisim olduğunu e, biliyor olmalıyız. Bu sebeple alabiliyoruz. Yani reel sayıların oluşturduğu o küme e, cisim şartlarını sağlıyor. Ben niye V'yi sildim? Ha, gerek yok gerçi. Bir tane vektör alıp kontrol edeceğiz. Gençler e, lambda alalım. Lambda da bir reel sayı olsun. Anlaştık mı? Şimdi U çarpı lambda'ya bakacağız. Gençler U çarpı lambda eşittir. Ee, ne olacak gençler? Bizim bildiğimiz reel sayıların e, bu üçlü indise dağılmasından dolayı ne elde ederiz gençler? Lambda T bir eksi lambda S bir virgül eksi iki lambda T bir artı lambda S bir virgül üç lambda T bir eksi iki tane lambda S bir. Gençler bu dediğimiz şey aslında zaten şuna eşit değil midir? Ee, siz lambda T bir dediğiniz şeye T iki diyebilirsiniz. Değil mi? Çünkü bu bir reel sayı, bir reel sayı, bir reel sayı ile reel sayının çarpımı T, bir reel sayıdır. Buraya da S iki diyelim. Eğer burası e, T iki ise gençler burası eksi iki T ikidir. Burası da gençler yine S ikidir. Benzer şekilde burası da üç tane T ikidir. Gençler şurası da eksi iki tane S, daha doğrusu şurası e, çıkarma değil, şuradaki e, şeyi alalım, iki S ikidir. Gençler gördüğünüz gibi T iki eksi S iki benzedi. Eksi iki T iki artı S, bu da benzedi S iki. üç T iki eksi iki S iki, bu da benzedi. Demek ki o halde bu çarpım da buradaymış. Şunu diyebilirsiniz, o zaman her biri alt uzay olur. Ama işte biz burada reel sayılarla aldığımız için işimiz kolaylaştı. Çünkü reel sayılar gerçekten değişmeli grup olduğundan dolayı bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Ama mesela bunlar matris olsaydı ve matris çarpımı yapsaydık o zaman çok dikkatli olmamız gerekirdi. Yüksek ihtimalle alt vektör uzayı olmazdı. Biz burada reel sayılarla çalıştığımızdan bizim işimiz gerçekten oldukça kolaylaştı. Bu sebeple bu çarpımın da biz H'de olduğunu söyledik. Lemmamızdan dolayı, bu arada lemmayı ispatlamadım, bana güvenin demek zorundayım. Bir başka videoda ispatlarız belki.
Alt vektör uzayı olmasına bu iki şartın yettiğini. Ama lemmaya göre bu iki şartı sağlattığımızdan dolayı demek ki H, R kübün bir alt vektör uzayıymış. Hatta alt reel vektör uzayıymış. Çünkü K cismini reel sayılar aldık. Pekala. E, bu şekilde soruyu çözdük. Siz de sınavlarınızda bu şekilde çözerseniz bir sürprize karşılaşmazsınız umuyorum puanlama kağıdında. Yine bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.